Kimi geçmişteki kalan zamanı, kimi gece gündüz gelecek sabahı, kimi Rahman Rahim olan Allah'ı, Allah'ı, Allah'ı hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Hu. Kimi dağı, taşı, bağı, toprağı, kimi ağaç, kuşu, dalı, yaprağı, kimi reçel, pekmez, balı, kaymağı, kaymağı, kaymağı. Hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Hu. Kimi malı, mülkü, altın parayı, kimi zümrüt, elmas, köşkü, sarayı, kimi gösterişi heves, hevayı, hevayı, hevayı. Hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor.
Kimi karanfili, gülü, çiçeği, kimi kovanları, arı peteği, kimi darı, buğday unu, eleği, eleği, eleği hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Kimi bu alemde yarış atını, kimi tarlasını, bahçe bağını, kimi hurileri, kimi gılmanı, gılmanı, gılmanı hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor. Kimi dere, nehir, gölü, ummanı, kimi hikaye, dergi, masal kitabı, kimi ezel ebed olan sultanı, sultanı, sultanı hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor.
Kimi işlediği hayrı sevabı, kimi erdinç can içinde cananı, kimi haktan gelen yüce Kur'an'ı, Kur'an'ı, Kur'an'ı hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor hu. Kimi işlediği hayrı sevabı, kimi erdinç can içinde cananı, kimi haktan gelen yüce Kur'an'ı, Kur'an'ı, Kur'an'ı hu. Herkes sevdiğini zikir ediyor, ediyor, ediyor hu. Hu.